Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ahmet'in doğum günü ve biz, evet, İncisare'nin dayısının, biz şimdi köye girdik.
Evet, yani benim dayımın.
Ahmet'e sürpriz yapacağız. Bak kuzuları da var. Evet, bakalım Ahmet bizi görünce ne hissedecek?
Kuzu, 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 kuzu. Acaba
Nerede İnci Sare? Kuzuları gördün mü?
Evet ama dayım yok.
Evet.
Yok olmuş.
Babaanne de olabilir.
Uy, aklımı çıkarmış kuzu.
Dünya bak.
Bebek kuzulara bakar mısınız? Burada çocuk kuzular da var. Bizden korkular kaçıyor. Aa, bebek kuzu gördüm arkadaşlar.
Aa.
B.
Nasıl bakıyorlar hepsi bir.
B. Ama şuraya girecek. Şey, bunların daha küçükleri de var. Ben bir kere gördüm daha küçük. Nerede bu daha küçüğü? Bebiş. Bebiş.
Biz arkadaki. Dur ışığı. Gel ışığın yanına. Gel İnci Sare. Şimdi bak M edecek.
İyi yaşa.
Hazır mısın?
Tamam.
Bağıracak şimdi, korkma. <laughs> Hadi gel.
İnci koş yanına koş.
Gel sev bakalım. Bak annesine sesleniyor, gördün mü? Kulakları da dikti. Bak. Beğendin mi? Ay ay zıplıyor bazen böyle. Bazen zıplıyor bu.
<laughs>
Bak bak burayı sev, bak ne var. Kafasını sev bakalım.
Hayır.
Boynuzları var, sev sev.
Sev sev, bir şey yapmaz, böyle dokun.
İstemiyorum.
Boynuzları var ama bak burada. Görüyor musun? <laughs>
İnci Sare, Ahmet'e yardım mı ediyorsun?
Evet.
Ne yapıyorsunuz?
Burada bekliyorum.
İnsan hayatı bu kadar kameraların karşısında yaşamak seni yormuyor mu?